Devletin bir kararlılığı var mı yok mu? Devletin, İçişleri Bakanımızın da bütün valilere talimatıdır. Sokak çeteleriyle, adı ne olursa olsun, bu anlamda illegal gruplarla sonuna kadar mücadele edilecek. İster bir kişi olsun, ister bin kişi olsun. Asla suç işleyenleri hoş görmeyeceğiz. Asla suç işleyenleri himaye etmeyeceğiz. Asla suç işleyenleri normalleştirmeyeceğiz. Mücadele edeceğiz.
İstanbul Valisi Davut Gül medya yöneticileriyle kahvaltı programında bir araya geldi. Gül, İstanbul geneliyle ilgili sorunlara değinerek suç oranlarını azaltmaya gayret ediyoruz dedi.
Her sene suçların özellikle son 3-4 yılda azaldığını görüyoruz. En son bir önceki seneye göre olaylarda, suçlarda düşüş oranımız %11. Bu şu anlama gelmiyor. İstanbul'da suç işlenmiyor. İstanbul'da hiçbir sıkıntı yok. Elbette var. Milyonlarca insanın yaşadığı yerde suç işleniyor. Bu suçlarla işlenmemesi açısından kolluk kuvvetlerimiz mücadele ediyor. 60 bine yaklaşan emniyet, jandarma, sahil güvenlik ve benzeri kamu görevlisi var. Dolayısıyla da suç oranlarını olabildiğince azaltmaya gayret ediyoruz.
Yeni eğitim öğretim yılı öncesinde okulların depreme dayanıklı hale getirildiğinin altını çizen Vali Gül, çocuk dilenciliği konusuna da değindi.
Okullarımızın %97'si ya depreme dayanıklı hale getirilmiş ya da sıfırdan yapılmış. Dolayısıyla da milli eğitime ait okullardan deprem riski taşıyan hiçbir okulumuz yok. Çocuk dilenci meselesini şehrin gündeminde çıkartacağız. İki uygulamamız var. Bir, tespit ettiğimizde eğer ekonomik sebeple dilendiriliyorsa, ki bunun oranı %3-5 değildir, ekonomik sebepleri ortadan kaldıracağız. İkincide yakaladığımızda tekrar ekonomik sebepleri ortadan kaldırmamıza rağmen dilendirilmeye devam ediyorsa aileyle ilgili adli süreç başlayacak. Çocuğu da devlet korumasına alacağız.